Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte yine çarpma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Çünkü çok önemli. Soru hırsızı olmayalım. Hangi kitabı kullandığımızı bir şöyle gösteriverelim bakalım. Devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. on üç ile yirmi dört işleminin tahmini sonucu kaçtır diyor. Ne sonucu diyor? Tahmini sonucu diyor. Biz tahmini sonucu gördüğümüz zaman sayılarımızı yuvarlamamız lazım en yakın onluğa. Şimdi düşünüyoruz on üç hangi iki onluk arasında? on ile yirmi arasında. O zaman şuraya on, şuraya yirmi yazalım. Tepesi de on beş oluyor. Buradan topumuzu bir yuvarlıyoruz. Kaçta duracak? on üçte duracak. on bir, on iki, on üç. Burada durdu on üçte. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Mesela on sekiz olsaydı yirmiye yuvarlayacaktı. Çünkü top burada durur mu? Durmaz. yirmiye yuvarlanır. Ama burada on üç olduğu için burada durdurduk topumuzu ama durmuyor zaten, durdu dedik ama nerede duruyor? onda duruyor. O zaman on üçü en yakın onla on olarak yuvarladık. Çarpı dedik. yirmi dördü yuvarlayacağız. İsterseniz şuraya yirmi, şuraya otuz yazıp e, yirmi beşte buraya yazdığımız zaman yirmi dörtte durur mu top durmaz deyip yirmiye yuvarlayabilirsin. Ya da ben böyle hiçbir şeyi anlamadım diyorsan şuraya yirmi, şuraya otuz yazdın. Ortası da yirmi beş değil mi? E sen de yirmi dördü buraya yazmaz mısın? yirmi dört kaça yakın oldu? yirmiye yakın oldu diye de düşünebilirsin. yirmi ile onun çarpımı tahmini sonucu iki kere bir iki. Sonuna sıfırları ekledin iki yüz oldu. Anlamadım anlamadım. Şöyle hani alt alta yazarsak belki daha iyi anlarsın. onla yirmiyi çarpıyoruz ya. Biz iki kere bir iki dedik. Sonundaki sıfırları arkasına ekleyip kısa yoldan yapabiliyoruz. İstersen sen uğraşıp uzun yoldan <clears throat> yapabilirsin eğer anlamadıysan. Bir çarpma işleminin tahmini sonucu tahmini sonucu dört yüzmüş. Hmm. Bir sayımız var. Bir tane daha var. Çarpmışız. Sonucumuz tahmini dört yüz olmuş. Çarpanlardan biri on beş ise. Biz biraz önce on beşi şuraya tepeye çizdik ya. Şuradan topu fırlattığımız zaman top burada durur mu? Hızlanıyla gider, burada durur. Yani on beşleri nereye tamamlıyoruz? Daha sonraki onla tamamlıyoruz. Yani on beşi en yakın onluğu yirmidir. E buranın da yirmi olması lazım ki iki kere iki dört diyebileyim ki ben dört yüz olsun. E buraya da o zaman ben yine buraya on beş yazarım. Çünkü ne diyor bizde? En az kaç olur diyor. Öğretmenim benim biraz kafam karıştı. Tamam canım, bir tane soruyu öğrenemedin diye, tam olarak anlayamadın diye bırakıp matematikten vaz mı geçelim yani şu güzel dersten? dokuz ile on üçü çarptık, eşittir dedik. on üçte bir sayıyı çarptık, eşitliğinde yerine hangi sayı yazılır? Örneğin iki kere dört ile dört kere iki aynı şey değil mi? iki kere dört sekiz. sekiz eşittir sekiz. E burada iki yeri ikiyi buraya almış. Burada da dördü buraya almış. Yerlerini ne yapmış? Değiştirmiş. E burada da aynısı olacak. on üçü bak buraya almış. dokuzu da nereye alacak? Buraya alacak. Cevap dokuz. Yani üç kere dokuz şey pardon dokuz ile on üçün çarpımı ile on üç ile dokuzun çarpımı aynı şey değil. Devam ediyoruz. A çarpı beş işleminin tahmini sonucu üç yüz ise diyor. üç yüz ise hmm, A yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? E biz beşi en yakın onluğa kaça tamamlarız? sıfır ile on arasında değil mi? beş. beş olunca ne yapıyorduk? İleriye götürüyorduk. Tepedeki olanları hep ileriye götürüyorduk. on. Burası on çarpı on. Bir sayıyla onu çarpmışız. Sonucu üç yüz olmuş. Şimdi şu sıfır, şu sıfır buraya böyle eklenmez miydi? Eklenirdi. E burada bir tane sıfır var. Onu buraya koysam. Hmm, o zaman şuraya da üçü yazsam üç kere bir üç olur. üç yüz. Yani diyor ki on ile bir sayı çarptığımda üç yüz yapıyor diyor. Buraya kaç yazabilirim diyor. Yani bir sayımız var. on ile çarpıyoruz. Sonucu üç yüz olmuş. E biz burada önceki e, soru çözümlerimizde hep ne yaptık? Bak buraya on ile yirmiyi çarparken bir kere iki, iki deyip sonra arkadaki sıfırları eklemedik mi? Ekledik. E burada da aynı şey yapıyoruz. Burada da şunu düşünüyoruz. Şu sıfır buradan kaynaklandı diyelim. E buraya da o zaman bir sıfır da buradan dolayı gerekiyor. E buraya kaç yazmam lazım? üç kere bir üç olması için. üç olması için kaç yazmam lazım? üç yazmam lazım. E bu durumda bu sayının da otuz olması lazım. Ama şıklarda otuz yok. Neden yok? Sana neyi soruyor? Tahmini sonucu soruyor. Yani sen bir sayıyı almışsın, yuvarlamışsın. O sayıda yirmi dokuz olsa otuza yuvarlasak olur mu? Evet olur ama soruda ne diyor? Yazılabilecek en küçük sayı diyor. Ben en küçük yirmi beş yazabilirim. Neden yirmi altı yazmadım? E çünkü daha küçüğü var. yirmi beş var. yirmi beşi yazdım. Yuvarladım otuza. Bu durumda cevap A şıkkı olacak. <clears throat> Her gün altı ders yapılan bir okulda. Her gün altı ders. altı, altı, altı. iki haftada kaç ders yapılır? Herhalde bu okulda hafta sonu tatili hiç yok. Bakalım var mı yok mu? Onu belirtmeleri gerekiyordu bence. İki hafta kaç gün? Birinci hafta yedi gün. İkinci haftada yedi gün. iki kere yedi on dört. Toplam on dört gün demiyor da iki hafta diyor. Sen bir haftanın yedi gün olduğunu biliyor musun bakalım diye. on dört. Her gün altı ders. Kaç tane altı, altı, altı? Kaç tane altı? on dört tane altı. on dört tane altı. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere bir altı yedi sekiz. seksen dört oldu cevabımız. Demek ki biz haftada beş gün okula gidiyoruz diye kafamızdaki olanları soruya uyarlamıyormuşuz. Soru ne diyorsa onu yapıyormuşuz. Saatteki hızı yetmiş beş kilometre olan bir otomobil üç saatte kaç kilometre yol alır? E, saatte bak bir saatte yetmiş beş kilometre gitmiş.
Gitsin. İkinci bir saatimiz var. İkinci bir saat. Orada da yetmiş beş kilometre gider. Üçüncü bir saatimiz var. Orada da yetmiş beş kilometre gider. Kaç tane yetmiş beş oldu? üç tane yetmiş beş oldu değil mi? E, o zaman biz de üç tane yetmiş beş yapalım bakalım. üç kere beşin on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere yedi yirmi bir. Bir de elde yirmi iki. Cevap iki yüz yirmi beş oldu. Annesi ile kızının yaşları. Bir anne varmış, bir de kızı varmış. Yaşları toplamı, yaşları toplamı elli beşmiş. Annesinin yaşı kızının yaşının dört katı olduğuna göre anne kaç yaşındadır? Hem annenin yaşını da vermemiş, kızının yaşını da vermemiş bize. Annesinin yaşı kızının yaşının dört katı. Bir tane kızımız var. Kızımızın kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz ama kızımızın yaşının, kızımızın yaşının dört katıymış. Kim? Annenin yaşı. Yani bunda, bundan bir tane varsa annede dört tane, dört çarpı bu kadar olacak. dört tane burada var. Bir tane de burada var. beş tane. beş tane şöyle bir sayımız var burada. Bu sayının ne olduğunu bilmiyoruz. beş tanesinin toplamı beş tanesinin toplamı ne yapıyormuş? elli beş yapıyormuş. E ben beş tane böyle şu kutuyu çizmek yerine ne yapıyorum? beş tane bundan diyorum. O zaman ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Sonuçta elli beş oluyormuş. beşle neyi çarparsan beş yapar? biri çarparsan. beş kere bir beş. beş kere kaç? bir. beş kere bir beş. Tekrar anlatalım. Anne ile kızının yaşları toplamı elli beştir. Anne ile kızı topladık, elli beş yaptık. E kızın yaşını bilmiyoruz. Buraya bir sayı yazacağız ama bu bilmediğimiz sayının dört katı kadar da annenin yaşı varmış. dört katı burada var. dört tane burada var. E beş tane de burada var. beş tane bilmediğimiz sayı. beş tane bilmediğimiz sayı. Çarptık, elli beş bulduk. Kaç olabilir diye tahmin ettik. Ve cevabımızı bulamadık henüz. Neden? Bize kimi soruyor? Annenin kaç yaşında olduğunu soruyor. E bu kutunun içine on bir yazarsak dört tane on bir ne yapar? dört tane on bir ne yapar? dört kere bir dört, dört kere bir dört. Cevap kırk dört. Bir kümeste on dört hindi, hindilerin beş katından dokuz eksik kaz vardır. Kümesteki toplam hayvan sayısı kaçtır? Oo. Ne yapacağız? Hindinin H'si, kazın da K'sini yazalım bakalım. Bir kümeste on dört hindi varmış. on dört tane hindimiz. Aman aman aman. Şöyle yapalım, tekrar söyleyelim. Bir kümeste on dört hindi, hindilerin beş katından dokuz eksik kaz vardır. Kümesteki toplam hayvan sayısı kaçtır? Hindi on dört. Hindinin H'sini yazdık on dört. Kazın da K'sini yazdık.
Hindilerin beş katından dokuz eksik. beş katından beş katı, şu, şunun beş katı, beş katından, katı deyince çarpıyorduk. beş katından dokuz eksik. Öğretmenim bu parantezini yaptı. Önce şu işlemi yap diyorum yani. O demek. Toplam hayvan sayısı kaçtır? on dört tane hindimiz var. Zaten biliyoruz. Şu on dörtte beşi bir çarpalım bakalım. Şöyle on dört ile beşi bir çarpalım bakalım. dört kere beş yirmi, elde var iki. beş kere beş altı yedi. yetmişten dokuz eksikmiş. Hemen çıkaralım. sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası artık kaç oldu? on oldu. ondan dokuz çıkardık bir. altıyı aşağı indirdik. altmış bir tane de kaz varmış. E, altmış bir kaz var. on dörtte hindi var. Toplayalım. dört bir daha beş, altı bir daha yedi. Cevap yetmiş beş. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Yalnız bizim bu videoda çözdüğümüz kaçıncı soru? dokuzuncu soru. on sekiz ile on altının çarpımı ve yirmi üç ile on dört işlem çarpımının sonucu kaçtır diyor, demiyor. Farkı kaçtır diyor. E, ikisini çarpacağız. E, aralarındaki farkı. Farkı neyle buluyorduk? Çıkarmayla. Önce ikisini çarp. Farklı farklı. Sonra da çıkar. İkisinin sonucundan. on sekiz ile on altıyı çarpıyorum. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere bir altı, dört de elde on. altı seninle işim bitti. bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. sekizi aşağı indirdim. sekizi aşağı indirdim. ikiyi de aşağı indirmedim. bir ile biri topladım. iki dedim. Burası iki yüz seksen sekiz. Bir de yirmi üç ile on dördü çarpalım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. bir kere üç üç. bir kere iki iki. iki, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki, bir daha üç. üç yüz yirmi iki de bu. Arasındaki farkı bulalım. üç yüz yirmi iki, iki yüz seksen sekiz. ikiden sekiz çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada kaldı bir. Burası iki değil artık kaç? on iki. on ikiden sekiz çıkardım. dördü buldum. birden sekiz çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada kaldı iki. Burası bir değil artık kaç? on bir. on birden sekiz çıkardık. üçü yazdık. ikiden de ikiyi çıkardık. sıfır yazdık. Cevabımız da otuz dört bulduk efendim. Geldik son sorumuza. Tanesi iki lira olan altı kalem. Kalemlerimiz var. Defterlerimiz var. Bakalım tanesi iki lira altı kalem. altı, iki, iki, iki. Kaç tane iki var? altı tane iki. E, tanesi dört lira olan beş defter. dört, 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 dört. Her bir deftere dört lira vermeyeceğim mi? dört, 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 dört. Kaç tane dört? beş tane dört. Bakalım kaç lira ödeyecek? iki kere altı on iki kalemlerin ücreti. dört kere beş yirmi. Bu da defterlerin ücreti. yirmi ile on ikiyi toplarsak, yirmi ile on ikiyi toplarsak otuz iki buluruz. E elli T L vermiş.
elli T L vermiş. Bakalım elli lira verdik. E, ama otuz iki lira alması lazım. E, fazlasında para üstü olması gerekmiyor mu? sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası sıfır değil artık on. ondan ikiyi çıkardık sekiz. dörtten üç çıkardık bir. Cevabımız on sekiz olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.